AYDEMİR AKBAŞ hayatını kaybetti. Ölüm anında son itirafı ise herkesi şok etti. Ne olur kimse duymasın dediler ama nafile. Usta oyuncu Aydemir Akbaş'tan maalesef az önce acı haber geldi. Akşam saatlerinde İbrahim Tatlıses ziyaretine gitmişti. Gözyaşları içinde hastaneden ayrılan İbo'dan sonra Aydemir Akbaş'ın ölüm haberi geldi. Dün akşam entübe edilen Aydemir Akbaş ölmeden önce veda sözleriyle duyanları ağlattı. Son yıllarında kanser hastalığıyla mücadele eden usta oyuncu Aydemir Akbaş maalesef hayata gözlerini yumdu. Ölmeden hemen önce İbrahim Tatlıses'in ellerini tutan Akbaş, arkadaşını son sözleriyle ağlattı. Son olarak ikinci sayfa programına çıkarak seksen sekiz yaşındayım ama eşim ölürse genç biriyle evlenirsem gençlik yıllarıma dönerim, bana hayat verir sözleriyle dikkat çeken usta oyuncu o sözleriyle izleyicilerin tepkisini çekmişti. Sosyal medya üzerinden tepkiler büyüyünce tekrar açıklama yapan Aydemir Akbaş, sanırım yanlış anlaşıldım. Ben eşimi çok seviyorum ama gençlik çok başka bir şey diyen Aydemir Akbaş maalesef o sözlerinden sonra ikinci kez kanser hastalığına yakalandı. Akciğer kanserine yakalanan usta oyuncu bana bir şey olmaz, kimse korkmasın demişti. Aslında sancılı bir hayatı olan Aydemir Akbaş, başka ünlüler gibi o da şöhretin perde arkasında acılı hayatını karanlık gecelere saklamıştı. Daha evladını kucağına bile alamadan on bir günlük iken toprağa veren Aydemir Akbaş, eşi kedilerden kaptığı virüs nedeniyle tekrar anne olamamıştı. Baba özlemini içinde taşıyan ama kimselere söylemeyen oyuncu yoğun bakımda İbrahim Tatlıses ile dertleşmişti. Bana bir şey olursa üzülmeyin, küçük yavruma kavuşacağım, eşimin de oraya gelmesini bekleyeceğim demişti. Son sözlerini kimseyle paylaşmak istemeyen İbrahim Tatlıses yoğun bakım sonrası gözyaşlarını tutamadı. Benim dostum beni bırakmaz demişti. Ama maalesef seksen sekiz yaşında Aydemir Akbaş az önce hayatını kaybetti. Bizler Aydemir Akbaş'a Allah'tan rahmet dilerken oyuncunun ailesine ise sabır diliyoruz. Çünkü ölüm haktır. Herkes eninde sonunda ölümü tadacaktır.